Merhaba arkadaşlar, ben Birsa.
Ben Elanur.
Bugün sizlerle e,
Konumuz makyajla ilgili.
evet bir dakikada makyaj videosu çekeceğiz.
Bugün evet arkadaşım içinden sayacak ve ben içinden sayacağım. Bir dakika içinde makyaj yapan kazanacak, yapamayan kaybedecek.
İstiyorsan taş kağıt makas yaparak şey yapalım. Kim yapacağını bilmiyorum.
Önce bir gösterelim.
Evet.
Arkadaşlar makyajlarımızın görünümü
Bu şekilde gözükmüyor.
o kadar da fazla gözükmüyor içi ama çok dolu arkadaşlar.
O kadar boş ver.
Hemen taş kağıt makas yapıyoruz. Taş kağıt makas.
Taş kağıt makas.
Taş kağıt makas.
Taş kağıt makas. Ben başlıyorum. O içinden sayacak. Sen,
Evet, hemen bu tarafa geç. Ben içinden sayıyorum.
sen bittiğinde bana söyle.
Evet arkadaşlar, ben sesli sayacağım.
Fondöten nerede?
Fondöten mi kullanacağım?
Yok. Kullanmayacağım. Hı.
Aldık.
Aman tanrım dedim. Neyse.
Heh. Hadi sayıyorum.
Başla. Bir, iki, üç.
iki, üç, elli dokuz, elli sekiz, elli yedi, elli altı, elli beş, elli dört, elli üç, elli iki, elli bir, elli, kırk dokuz, kırk sekiz, kırk yedi, kırk altı, kırk beş, kırk dört, kırk üç, kırk iki, kırk bir, kırk, otuz dokuz, otuz sekiz, otuz yedi, otuz altı, otuz beş, otuz dört, otuz üç, otuz iki, otuz bir, otuz, yirmi dokuz, yirmi sekiz, yirmi yedi, yirmi altı, yirmi beş, yirmi dört, yirmi üç, yirmi iki, yirmi bir, yirmi, on dokuz, on sekiz, on yedi, on altı, on beş, on dört, on üç, on iki, on bir, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir ve sıfır.
Vallahi hiçbir şeye dikkat etmeyeceğim. Sırasına göre yapmayacağım. Bu çok kırmızı. Allah'ım. Bundan süreceğim. Ha, biraz yavaş say. Bu ne? Ne bu? Bu ne be? <laughs> Ne bu? Aman tanrım, bu ne? <laughs> Evet, bakıyorum.
Bırakıyorsun.
Ay çok kötü oldu bu. Böyle. Aslında o kadar da kötü olmadı.
<laughs> Evet, arkadaşımız böyle oldu. Şimdi sıra bende.
Rujum çok berbat oldu. Evet, sayacağım.
Şimdi sıra bende.
Bir, iki, burada.
Bekle de. Önce, hayır, onu sürmeyeceğim. Onu sevmiyorum.
Ben arkadaşlar sırasına göre yapmadım bu arada.
Ben de sırasına göre yapmayacağım.
Çünkü gerçek...
Dur, öncelikle bir hazır olayım. Elime alacağım ruj. Arkadaşlar ben şimdilik rujumu bakalım.
Ama hadi lütfen.
Pembe kullanacağım.
Tamam, hadi bir, iki, üç, elli dokuz, elli sekiz, elli yedi, elli altı, elli beş, elli dört, elli üç, elli iki, elli bir, elli, kırk dokuz, kırk sekiz, kırk yedi, kırk altı, kırk beş, dört, kırk üç, kırk iki, kırk bir, kırk, otuz dokuz, otuz sekiz, otuz yedi, otuz altı, otuz beş.
Biraz yavaş. Ben sen de böyle hızlı sayma. Dur babam. Elimle sürmek zorundayım arkadaşlar. Şu an fırçayla uğraşamam.
Nereden nereye geldim? otuz beş, otuz dört, otuz üç, otuz iki, otuz bir, otuz. Oraya değdi. yirmi dokuz, yirmi sekiz, yirmi altı, yirmi beş, yirmi yedi, yirmi altı, yirmi beş, yirmi dört, yirmi üç, yirmi iki, yirmi bir, yirmi, on dokuz, on sekiz, on yedi, on altı, on beş, on dört, on üç, on iki, on bir, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir ve sıfır bırakmalısın.
yirmi yedi. Aman tanrım. Arkadaşlar.
Evet, hangimizinkisi güzel oldu? Aşağıya yorumlara bırakın. Benim pek gözükmüyor. Evet.
<laughs> Arkadaşlar hangimiz güzel olduysak.
Yani daha iyi yaptıksak yani bu makyajdan güzel çıkılmaz.
Evet, hangimiz daha iyi yaptıysak. Arkadaşlar lütfen alta yorum bırakmayı unutmayın. Güle güle.
Sizi çok seviyoruz. Bay bay.